Evet arkadaşlar, Part 2 videomuza hoş geldiniz. İlk videoda olabildiğince temel bilgilerden biraz bahsetmeye çalıştım. Bu arada şunu fark ettim, yani elimde bütün materyaller yok. Zaten olması da şart değil. Parantez açayım burada. Elimde 2H ve 2B kalemim var dedim. Elinizde hangi kurşun kalem olursa olsun onunla çalışmalar yapabilirsiniz. Tabii ileride profesyonelleştikçe daha gerçekçi, daha profesyonel, daha tonlamaların dikkat edilmesi gereken resimler yaptıkça dereceli bütün kalemlere de sahip olmanız gerekecektir. Ama genel olarak eskiz yapmak için herhangi bir kalem bizim için yeterli olacaktır. Şimdi kağıdımızı israf etmeyelim hem de şöyle bir önceki videoda ne yapmıştık? Birkaç çizgi denemeleri yapmıştık. Bu kağıttan devam edelim. Şimdi basit bir şey çizelim. Basit bir şey. Mesela ne olabilir? Bakalım ne çıkacak ortaya. Evet, belki bir fincan olabilir. Veyahut da bir kupa. Şimdi eskiz yapmaya başlarken altın kural nedir? Rahat olmak. Bunu birçok resim öğretmeninden, birçok resim eğiticisinden, eğitimciden duyarsınız. Rahat olmak, rahat olmak. Evet, ağzımızda durmadan bunlar var. Neden? Çünkü gerçekten rahat olmak gerekiyor. Ben de ilk resme başladığım zamanlarda ya çok kızıyordum içten içe bana bu kelimeyi, bu cümleyi söyleyen. İşte rahat ol, rahat ol, rahat ol. Ama zaten içimden diyordum ki bunu yapabiliyor olsam rahat olurum. Öyle değil mi? Birçoğunuz da büyük ihtimalle <laughs> aynı şeyi, aynı cümleyi şu anda söyledi ve içinden geçirdi. Evet, haklısınız. Rahat olabilmek için biraz daha başarılı olmak gerekiyor. Fakat zaten o rahatlığa erişmenin de tek yolu bunları denemekten geçiyor. Yani siz elinize kalemi alıp ya da işte malzemeyi alıp bir adım atmadıkça rahatlamanız da hiçbir zaman gelmeyecektir. Çünkü gerçekten şöyle bir şey var. Bir tek resim için söylemiyorum bunu. Hangi işe bir adım atarsanız atın, ilk adımlarınız biraz kaygılı ve bocalamalı olacak. Yani o yüzden resimde de bu böyle.
Yani bunda olabildiğince sürece odaklanıp, yani neyi nasıl yapmanız gerektiğine, o ana odaklanıp, mesela ben şu an hayalimden bir kupa yapıyorum. Normalde eskiden <laughs> ilk eğitim alan ben olsam hayatta bunu yapamazdım. Ama yıllar yıllar geçti. Ben liseye de Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi de resim öğretmenliği okudum falan derken, yani sanatla iç içe oldukça ister istemez gelişimim ne oldu? Sağlandı. Hayat bir yerlere getirdi diyelim. Evet. Şimdi burada bir kupa şekli verdik. Olabildiğince rahat, bol ve hafif çizgilerle. Şimdi burada ilk videodan da hatırlayacağınız üzere ÖSYM karemiz 2B'yi tekabül ediyordu. 2H'la yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim. Zaten size aslında elinizde varsa en açık kalemle başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü ne olacak? Hata payımız olsa da düzeltmemiz açık kalemlerde daha olası olacak. Neyse, böyle çizgiler atıyorum rastgele ama aslında bir nevi çizgi çalışması gibi de düşünülebilir. Çok fazla detaya da girmeyeceğim henüz. Evet, ben birazcık şunu detaylandırayım. Evet, ilk aşama taslak aşaması. Şimdi eskiz yaparken taslak aşamamızı oluşturuyoruz. Şöyle hayalimizden gene kupamıza devam edelim. Evet, demin de söylediğim gibi hemen birden rahatlamayacaksınız. Bir eşiği atlatmanız gerekiyor. Bunun için de birazcık, çok değil, birazcık çaba, birazcık zaman ayırıp çaba göstermemiz gerekiyor. Şimdi burada ne yaptım? Bir kupa şekli verdiğim bir karalama. Aslında mantıklı karalama diyoruz biz bunlara. Yani ben öğrencilerime anlatırken de hep bunu söylüyorum. Eskiz, eskiz nedir derler. Çocuklar soruyor, eskiz nedir hocam? Eskiz aslında bir karalama. Ama nasıl karalama? Gelişi güzel değil, mantıklı bir karalama. Yani çizilen objenin incelenerek gelişi güzelmiş gibi görünen çizgilerle belli bir mantıkta çizgiler atmak. Bakın, attığım her çizgi nerede? Belli bir noktada. Bu çizgi buraya kadar inerse bu gelişi güzel olur. Ama olması gereken yere yakın yerde olursa işte bu mantıklı karalama olur.
Şimdi ilk aşamada ne yaptık? Şöyle biraz ton da verelim yavaştan. Çünkü hiçbir şey kağıdımız kadar beyaz olmayacak. Farz edelim ki bu çizdiğimiz kupayı hayalimizden değil de hani bembeyaz bir kupa bakarak çiziyoruz diyelim. Hani bembeyaz bir kupaya. O dahi kağıdınızda bembeyaz olmayacak. Neden? Çünkü üzerine düşen gölgeler onun beyazlığını kıracak. Ancak nerede bembeyaz görürüz? Parlak bir cisimse özellikle onun tam ışık vuran noktası kağıdın beyazlığı veya daha beyaz bir boyanız falan varsa vesaire, onlar ileriki seviyeler. Yani orada beyazlık görülebilir ama biz en açık gri diyebileceğimiz bir gri ile bu nesnenin içini doldurursak ne yapmış olacağız? Aslında hem eskizimizi daha ileriye götüreceğiz hem de işimizi kolaylaştıracağız diyebiliriz. Şimdilik böyle bilelim. Evet, burada bu aşamaya geldikten sonra tek çizgiye dönmeye başlarsak şimdi çizimimiz ortaya çıkacak. Evet, biraz burada ne yapıyorum? Kalemime baskı uyguluyorum. Yani kağıdıma pardon. Bastırıyorum yani kalemimi biraz. Mesela ben şu anda aklıma böyle bir kupa geldi. Tabii bir referansla, yani bir objeye veya işte nesneye bakarak çizsem nasıl olurdu? Daha farklı olurdu. Çünkü detayları gözlemleyebilirdim. Şimdi bu tarz referanssız çizimlerde biraz detaylar eksik olabilir. Evet, ne yapıyorum? Basit bir şekilde elimden geldiğince, olabildiğince şöyle tek bir yerden tek çizgiye döndürüyorum. Evet. Burada nesnenin şeklini birazcık daha detaylandırmış olduk. Şimdi bir ışık yönü belirlememiz lazım. Nedir bu ışık yönü? Yani biz gördüğümüz nesneleri bir ışık kaynağına maruz kalırlarsa görebiliriz. Yoksa bir ışık kaynağı olmazsa, mesela farz edelim ki gece yarısı bir ormandasınız. İşte hafif bir ay ışığı var, değil mi? Bunun sayesinde bile hafif gölgelerden yolumuzu bulabiliriz. Ama ay ışığı dahi olmasa biz sanki sonsuz bir boşluğun içinde kalmış gibi hissederiz. İşte çizimler de böyle. Yani bizim zaten nesneleri görmemiz ışığın nesneye çarpmasıyla oradan gözümüze gelen yansımaların sonucu oluşabilen bir şey.
Fotoğraf makinesinin tarihçesini, işte yapısını veya gözün yapısını birazcık incelemişseniz ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Evet, burada ben ışık yönünün sanki benim olduğum taraftanmış gibi vermeye çalışacağım. Şimdi burada genelde ne kullanıyorum? Taramalar, tarama yöntemi. Biz buna tarama yöntemi diyoruz. Bakın hep tek bir yöne doğru yukarıdan aşağıya veya sağdan sola çapraz bir şekilde ilk yaptığım gibi her yerden olabilir. Burada önemli olan görmeye çalışmak. Yani doğru görmeye çalışmak. İnanın attığınız karalamanın hiçbir önemi olmayacak. Siz doğru görürseniz, ister lekesel çalışırsınız geliştikten sonra, ister çizgisel çalışırsınız. Bu tarz terimleri de yavaş yavaş ilerleyen videolarda daha derinlemesine anlatmayı planlıyorum. O yüzden takipte kalın, kesin bir şeyler öğrenirsiniz bu kanaldan. Yani faydalı bir seri olacağını düşünüyorum. Evet, şu mikrofonum da çok iyi oldu. Hem benim sesimi hem de çizimin sesini çok rahat aldığınızı düşünüyorum. Evet, şimdi burada kupanın içinde daha ışığa kapalı bir alan olduğu için birazcık kenarlardan özellikle koyuluk verdim. Özellikle bizim şu anda içini görmediğimiz iç kısmı karanlık, daha karanlık buradan. Işığın buradan kendi tarafımdan geldiğini farz edersem aşağı yukarı şöyle sağdan soldan biraz kararmış, yani gölge düşmüş bir tonlama, bir değeri olduğunu düşünüyorum. Evet, burada birazcık şöyle çizgimizi netleştirmeye çalışalım. Mesela şurası koyu olduğu için buraya biraz daha basılmış çizgi, yani koyu basılmış çizgi uygulayabilirim. Şimdi dış kısmında ise gene aşağı yukarı ne yapacağım? Kenarlardan ortaya doğru hafif hafif çizgiler yapacağım. Şimdi birçoğunuz burada şunu söyleyebilir. Hocam çizgileriniz çok düzgün. İşte yukarıdan aşağıya uzun uzun çizgiler atıyorsunuz ve gayet kontrollü. Evet, doğrudur. Bir anda bunu yapamayacaksınız. Evet, siz de haklısınız. Yani böyle düşünmeniz çok normal ve doğru bir düşünce. Fakat ilk videoda da söylediğim gibi, yani bunun üstüne, gerçi ilk videoda mı söyledim, bunda mı söyledim tam hatırlayamadım. Bu videonun başında da söylemiş olabilirim. Denemeden, uğraşmadan, çabalamadan başaramazsınız. Ancak ve ancak üzerine düşerek geliştirebilirsiniz. Sonuçta ben de her zaman böyle çizemiyordum. Bir de böyle düşünün. Bu arada çok aman aman iyi çizdiğimi vurgulamıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani tabii çevremden çok iyi çizdiğime dair yorumlar alıyorum, tepkiler alıyorum ama bilmiyorum, bence her zaman insan olmanın verdiği bir eksiklik var. Bu da zaten tamamlanmayacak bir eksiklik bence. Çünkü insan olduğumuz için hiçbir şeyi dört dörtlük yapamayacağız. O yüzden size en büyük tavsiyelerimden birisi de bu olsun. Kendinizi dört dörtlük bir çizer olacağım olarak bu yola sokmayın. Her zaman öğrenmeye açık olun. Gelişmeye açık olmaya çalışın. Zaten başarı gelecekse bir şekilde gelecek. Önemli olan dediğim gibi yılmadan çalışmak, çalışmaya çalışmak. Evet, buraya biraz tonlamalar ekliyorum. Biraz ışığın hafif yukarıdan geldiğini hissediyorum. Çünkü şu alt kısmına mesela ne yaptım? Bir ışık düşürdüm. Gölge düşürdüm pardon. Şimdi bu aşamada bakıyorum şöyle alt kısmına Biraz daha koyuluk eklemeye çalışacağım. Aynı şekilde burada yapacağım. Bu arada şundan bahsedecektim. Demin çizgiden bahsederken unuttum. Attığım çizgilere dikkat ettiyseniz, bakın buradan taradığım çizgiler şu oval yapının yapısını destekler nitelikte oluyor. Yani yönüne çizgi, yönüne doğru çizgi atmak. Çünkü niye bunu yapıyoruz? Şu hacmi, 3 boyut etkisini daha iyi hissedebilmek için. Bunu yapmazsak ne olacak? Otomatikman resmimiz amatör görünecek. Daha amatör görünecek. Bunu yapıyoruz. Biraz daha ne yapıyoruz? Profesyonelliğe biraz daha yaklaşmış oluyoruz. Adım atmış oluyoruz. Şimdi burada açık tonlar uyguladığım için şöyle 2H kalemimi alıp biraz daha kontrolünü rahat sağlayabilirim. Yani evet, koyu kalemlerle de açık tonlar yapılabilir ama ne kadar istediğiniz kadar profesyonel de olsanız, ki ben aman aman bir profesyonel olduğumu düşünmüyorum. Sadece normal insanlara göre profesyonel sayılabilecek, yani çizimle alakası olmayan bir kişiden bahsederek söylüyorum bunu. Yani iyi seviyedeyim diyeyim. Ama dediğim gibi kimse dört dörtlük değil ve olmayacak da <laughs> yani. Olabildiğince bu üç boyutlu yapıyı destekleyen tonlamalar atmaya çalışıyorum, eklemeye çalışıyorum. Şimdi buraya kadar fena değil. Ne eksik? Şu anda evet 3 boyutlu bir mat yüzey. Başlangıçta zaten parlak yapmaya çalışmayın. Biraz o yüzden basit tuttum bu eskizi, bu çizimi. 3 boyutlu etkili bir kupa elde ettik. Tek eksiğimiz bu kupa şu anda havada duruyor. Yani normal olarak evrenin yaratılışı <laughs> gereği her nesnenin temas ettiği bir yüzey, bir mekan olması lazım. Değil mi? Yani dünyamız için bu geçerli değil tabii. Dünya manyetik bir mıknatıs gibi. Yani havada duruyor falan. Ama dünya üzerindeki nesneler için bu geçerli değil. Dünya üzerindeki nesneler yer çekiminden dolayı yere, bir zemine Temas etmiş olması gerekiyor. O yüzden bunun da temas ettiği bir yer olması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yine aynı şekilde gölgelerle. Çünkü biz her zaman her şeyi nesneler, yanındaki nesnelerle kıyaslamak zorunda değiliz. Bazen küçük bir gölge dokunuşu ne yapacak? Bizim objemizi havada değil de yerde durduğunu gösterecek. Şöyle hafif bir gölgeleme ekleyelim. Yani hayali bir çizim olduğu için dediğim gibi çok da iyi bir, aman aman bir çizim olmadı. Ama başlangıç seviyesinde olan özellikle 5. 6. 7. 8. sınıf öğrencileri için ideal bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar daha yolun çok başındalar. Zaten kendi öğrencilerim de 7. 8. sınıftalar. Onların seviyesine uygun anlatmaya çalıştım olabildiğince. Yani ilerleyen videolarda normal yaptığım çizimleri de paylaşmayı düşünüyorum. Takip ederseniz onlardan da haberdar olursunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çevrenizde resim ödevlerini, resim çizimlerini yapmak isteyen ya da işte geliştirmek isteyen insanlar varsa bu sayfaya gönül rahatlığıyla davet edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.